Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Burç Burç yaz dönemi aşka dair olası yaşayacaklarımız nelerdir serisine devam ediyoruz ve Terazi burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler dedikten sonra sevgili Terazi burcundaki arkadaşlarımızın şu anki aşka dair enerjileri nelermiş? Onları çevreleyen enerji nelermiş? Tabii ki ne diyoruz arkadaşlar? Bu videonun bizlere katkısı nedir? Hediyeleri nelerdir? Şimdi şöyle baktığımızda burada 5. çakrayla beraber çok iki yönlü, üç yönlü alabiliriz bu kartı arkadaşlar. 5. çakra nedir? İletişimi, yani boğaz çakrası da deriz arkadaşlar. İletişimi temsil eden bir çakradır. Kendimizi iyi ifade etmekle, sağlıklı iletişim kurabilmekle ilgilidir. Ve gerçekliği temsil eden bir çakradır arkadaşlar. Bloke eden enerji ise yalandır. Ya çok fazla yalana maruz kalmışızdır veya bizler çok fazla yalan söylüyoruzdur. Bundan dolayı bloke olabilir. Bloke olduğunda ne gibi belirtiler vardır? İşte kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. İşte bazı doğruları söylemekte çekinme, gerçekten ne istediğimizi veya neye ihtiyacımız olduğunu anlatabilmekle ilgili sıkıntı yaşamak olabilir. Fiziksel olarak belirtiler ses kısıklığı, guatr, boyun, boğaz ve omuz ağrıları gibi durumlar olabilir arkadaşlar. Eğer bizde böyle bir durum varsa dengelemek ve temizlemek sizin için önemli. Şimdi özellikle şu anda duygularla ilgili kendinizi net ifade edemiyor olabilirsiniz. Bir kısmınız için böyle bir durum söz konusuyken bir kısmınız içinse arkadaşlar sizden hoşlanan ama duygularını ve düşüncelerini size ifade etmekte zorlanan birisi var. Evet, bereket simgesi var. Arkadaşlar, Sevgili terazi burçları, aslında gerçekten bu dönem kısmetiniz çok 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 fazla diyebilirim. Ama bu kısmetinizi bloke eden bazı durumlar var. Bunun sebebi çevrenizdeki kişiler, arkadaşlarınız, paylaşım yaptığınız kişiler olabilir. Herhangi birisinden hoşlanıyorsanız ne olur gelişmelerle ilgili biraz dilimizi tutalım, kimseye anlatmayalım. Bizde şey derlerdi, işte rüya gördük mü herkese anlatma, çeşmeye aç suya anlat falan derlerdi. Siz de öyle yapın. Bir kısmınız içinse arkadaşlar hilekar birisi, büyük bir ihtimalle de geçmişten sizi üzen, böyle ne ediyor, ne yaptığı belli olmayan birileri hayatınıza tekrar hile yaparak gelmeye çalışabilir ve aşka dair şifalanacağınız bir dönem, bunu gücünü hissedeceğiniz bir dönem geliyor sevgili terazi burcu. Devam edelim. Evet, yaz döneminde aşka dair olası yaşayacaklarınız nelermiş? Bir bakalım. Dınınının. <laughs> Hemen beyaz atlı prensle açtık. Oo, ne dedim ben size? Kısmetiniz bol mu? Bol. Nokta. De bu ne? Bakacağız bakalım o ne? Evet, şimdi bir kupa şövalyemiz var. Balık, yengeç, akrep, aslan, koç ve yay veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak. Evet, çok duygusal diyebiliriz. Burada kupa şövalyesiyle beraber şöyle bakıldığında sanki biraz sert görünümlü gibi dursa da aslında romantik, bilgili, kültürlü, oturup kalkmayı bilen, tam anlamıyla da ayrıca aşk erkeği diyebiliriz. Karizmatiktir, samimidir, sıcaktır. Uzun süreli planlar yapabilecek birisidir. Biraz işte yavaş ilerleyebilir.
Ama diğer yandan değnek kralına baktığımızda ise hırslı, tuttuğunu koparan, cesur, girişken, monotonluktan sıkılan, macera perest, ani parlamalar, fevrilikler yapan, güç kuvvet sahibi ve böyle şeydir yani çok hızlı ilerlemeye çalışan biridir. Böyle birisiyle karşılaştığınızda arkadaşlar biraz böyle frene basan siz olun. Ve eğer bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorsanız da hemen bu kişiye açıklamayın ve evet, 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 evet demeyin arkadaşlar. Koç burcu, ne dedik? Koç, Aslan ve Yay burcu için bunu söyleyebilirim. Hemen evet demeyin bu kişilere. Şimdi koçlar, aslanlar, yaylar diyecek ki taş koydu. Yok yani kartlar öyle diyor. Ben demiyorum. Şimdi bu kişiler arkadaşlar bir kısmınız için aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bir kısmınızın birisi aracı olacak arkadaşlar. Bir aracı vasıtasıyla bir araya gelme ihtimaliniz var. Bir kısmınız için bu kişi zaten geçmişten gelen birisi olacak. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız birisi olacak. Ama ne olursa olsun muhteşem bir aşk sizi bekliyor. Muhteşem bir aşk var yazın sizin için. Sevgili teraziler, bir kısmınız ama özellikle geçmişten gelen kişiye bir veto mu derler? Kırmızı kart da diyebiliriz. Bir duvar öreceksiniz. Çok çabuk kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar yaptıklarından ötürü. Hadi sürprizlere bakalım. Neler var sürprizlerde sizin için aşka dair yazın derken. Şimdi atan kartları alalım bakalım ne diyecek. Bu kart da çok çıktı. Ah, bu da çok çıktı arkadaşlar. Düşmanlar, düşmanlar. Düşmanlar, düşmanlar. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda şurayı <laughs> kapatayım. Sansür, sansür, sansür. Öncelikle bu kişi sizi çok çekici bulacak diyebilirim. Erkek takipçilerimiz içinse sizin böyle arzuyla, tutkuyla peşinden koşacağınız bir kişi girecek hayatınıza yaz döneminde. Baya böyle ortalık alev alev diyebilirim. Evet, bazı yani bir farkındalık yaşayacaksınız yaz dönemi arkadaşlar. Yazın aşka dair, ilişkilere dair bir farkındalık yaşayacaksınız ve gerçekten sizin için çok güzel Kapıların açılacağı, aşka dair, duygulara dair kapıların açılacağı bir dönem diyebilirim. Bu kişiyle aranızda bazı farklılıklar olabilir. Özellikle ex partnerler için bu kişi biraz depresif bir şekilde gelebilir. Siz de o arkadaşlar bir kısmınız dedik ya şöyle duvar örüyorsunuz, kırmızı kart gösteriyorsunuz. Bir kısmınız gerçekten bu kişiyi tamamen hayatlarından silebilirler, gönderebilirler. Yılanlara dikkat, yılanlara dikkat. Yani aşka dair gidişatınızı herkese anlatmayın. Ben değil başkası taş koymak isteyebilir aşk hayatınızda. Sevgili arkadaşlar, birisi bağırıyor, nedir bilmiyorum. Evet sevgili teraziler, sizin için de kartlarımızın yorumu bu şekildeydi. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.